Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısında pancar alım fiyatlarını da açıkladı. Kilogramda 42 kuruştan 80 kuruşa çıkarıldığını söyledi. Peki ama bu fiyat çiftçiyi, üreticiyi memnun etti mi? Çiftçinin beklentisi neydi? Çiftçi kar mı edecek yoksa zarar etmeye devam mı edecek? Tarımı konuşacağız. Şimdi üreticinin sorunlarını konuşacağız. CHP Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer yayın konuğumuz. Sayın Gürer merhaba, hoş geldiniz Cem TV Ana Haber'e.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Şimdi siz tarımla iç içesiniz. Bu hafta pancar üreticisiyle beraberdiniz ve pancar üreticisi artık tarlasına pancar ekmek istemediğini, kar edemediğini söylemişti. Dün akşam Cumhurbaşkanı şeker pancarı alım fiyatını ton başına 800 lira olarak açıkladı. Elektriğe, mazota, yeme, gübreye gelen zamı da düşünürsek bu rakam pancar üreticisini memnun etti mi Sayın Gürer?
Öncelikle şunu belirtmek gerekir ki 2021 yılında pancar taban fiyatı 42 kuruş olarak açıklandı. Yani tonu 420 lira. 420 lira açıklandığı dönemde girdi maliyetleriyle çiftçi para kazanmadığı gibi bir baktı ki çiftçi şeker pancarını fabrikaya verdikten sonra onun şekerin posası olan küspesini 600 liradan tonu aldı. Öyle olunca hem zarar etti hem de daha önce özelleşmeden fabrikalara şeker pancarı verdiğinde ücretsiz aldığı küspeyi şeker pancarından pahalı aldı. Doğal bir tepki oluştu. Yaklaşık ben 1,5 aydır mecliste basın toplantısı yaptım. Alana gidip çiftçilerle görüştüm ve sürekli bir çağrıda bulundum. Çiftçi ekimden vazgeçiyor. Çünkü Kızılca Köyü Niğde'nin Bor ilçesinde 200 şeker pancarı eken çiftçiden yalnızca 10 kişi kalmış. Girdi maliyetleri böyle artınca çiftçi şeker pancarını tümden bırakıyordu. Yukarı Gödelli Köyü'ne de geçen hafta gittiğimde gördüm ki şeker pancarı çiftçisi girdi maliyetleri nedeniyle bayağı büyük bir stres içinde ekip ekmeme noktasında büyük bölümü ekmeyeceğini ifade etti. Yine bunu kamuoyuyla paylaştım ve ilk defa şeker pancarıyla ilgili daha Mart ayında ekilecek ürün için bu yıl 800 lira ton fiyatı ve 7,5 lirada destek açıklandı. Yani 87 lira 50 kuruş fiyat verildi. Tabii bu fiyat çiftçinin şu anki girdi maliyetleriyle başa baş noktası. Bunun yanı sıra burada önemli olan şu, bir yıl öncesi yani 2020 yılında 336 lira ton fiyatı olan şeker pancarı 420 liraya ton fiyatından fabrikalar alım yaparken özel sektör şekere zam yaptı.
Şu anda 1 kilo şeker Türk şekerin 5 lira 30 kuruştan satılırken özel sektörün farklı fabrikalarında 9 lirayı bulmuş durumda. Şimdi şeker 42 kuruştan 80 kuruşa fiyatı gelince doğal olarak 2022 yılında şeker pancarından elde edilen şeker fiyatları artacak. Böylece tüketici de pahalı ürün almak durumunda kalacak. Olması gereken şeker pancarı çiftçisinin de ifadesi bu. Girdi maliyetlerinin düşürülmesi. Yani tohumunu, ilacını, gübresini, elektrik sulama suyun yer altından çıkarıldığı için ve pancar çok su ister, elektrik faturası ve mazotun fiyatının düşmesi. Şimdi görülen o ki fiyatlarda girdi maliyetlerini iktidar düşüremeyince taban fiyatını bir önceki yıla göre daha uygun fiyat açıkladı. Ama bu da eğer mazota, elektriğe gelen zamlar devam ederse, gübre fiyatı da bu şekilde olursa yine çiftçinin para kazanma olasılığı yok. Düşünebiliyor musunuz? Bir şeker pancarı stratejik üründür. Şeker pancarından şeker elde edilir, melas elde edilir, alkol elde edilir ve küspe elde edilir. Çiftçi fabrikaya götürdüğü zaman şeker pancarını verince 420 liradan ton fiyatı olarak verdiği şeker pancarının 600 liradan küspesini alınca şok oldu. Niye? Bu fabrikalar özelleşmeyecek. Kamuda <clears throat> fabrikaların özelleşmesiyle 10 tane özel fabrika artık piyasayı kendi bellemeye başladı. Türk şekere talep artınca o da talebin artmasından dolayı daha sınırlı ürün vermeye başladı. Önümüzdeki süreçte şu sorun da olacak. Şeker mamullerinin hepsinin yıl içinde şekere gelen fiyata bağlı fiyat artışları oluşacak. Bunun yansımasının olumsuz bir örneği de nişasta bazlı şurubun ve sentetik tatlandırıcının yolu açılacak. Böylece özellikle sentetik tatlandırıcı ki insan sağlığı açısından zararlı olduğu ifade edilen bir ürün piyasada daha geniş yer bulacak. Bunlar da esas yapılması gereken şuydu: girdi maliyetlerini düşürmekti. Bakın can gübre 1160 lira bir yıl öncesi, şu anda 6600 lira. Üre gübre 1860 lira bir yıl öncesi, şu anda 11.500 lira. Bunlar üst gübre olarak çiftçinin kullanacağı, yani bu dönem içinde kullanacağı ürünler. Ama pancarın daha ekimi Mart'ta olacak, Eylül, Kasım aralığında hasatı yapılacak. Hemen hemen ilk defa bugüne kadar rastlanmayan bir olay, daha çiftçi hiç ekim yapmadan bu rakam verilmesi Çiftçiye vazgeçme çağrısıdır. Yani başa baş noktasında çiftçi pancarı ekmekten vazgeçmişti. Bunu tehlikesi sezdi iktidar ve nihayet çiftçinin tepkisine bir yanıt verdi. Ama bu yetmez. Çiftçilerin grevi
Şimdi Sayın Gürer çiftçinin tepkisine yanıt geldi ama beklenen elbette bu değildi. Çünkü girdi maliyetlerinin ciddi anlamda arttığını görüyoruz. Siz de söylüyorsunuz. Pancar üreticisinin beklentisi neydi? Yani bir üreticinin kar elde edebilmesi için bu fiyatın ne olarak belirlenmesi gerekiyordu?
900'ün üzerinde bir fiyat olması gerekirdi. Ton fiyatı 900'ün üzerinde.
Hı hı.
Ama şu durumda da çiftçi bu ekimi yapabilir eğer girdi maliyetlerine düşme olursa. Çünkü geçen yıl 420 liraydı.
Hı hı.
Ona göre 800'e ton fiyatı geldi. Normal beklenti 900'ün üzerinde bir rakamdı. 1000 lira civarında çiftçilerin bana anlattıkları ton maliyeti olduğunu söylediler. Rakamsal olarak da bu başa baş noktasının altında da olsa çiftçinin uğradığı zararı en azından telafi eden bir rakam. Yani çiftçi buradan daha büyük zarar edecekti. Onun için de beklenti bu şekilde gelişti. Çünkü kooperatif fabrikaları 800 lira taban fiyatını Türk Şeker'den, Cumhurbaşkanı'ndan bir ay önce açıklamışlardı. Eğer Mart ayına kadar bu girdi maliyetlerinde artış olmazsa çiftçi bu başa baş noktasında da bu ekimi niye yapar? Çünkü tarlası var, traktörü var. Burada pancar ekimine kendini adapte etmiş. Gene ekmek ister. Ama eğer fiyatlarda artış sürerse, mazottaki bu artış devam ederse, tohumu, gübresi, ilacındaki sıkıntı sürerse ve sulama suyu için ödediği elektrik faturası kabarırsa yine sıkıntı olur. Ama en büyük sıkıntı tabii ki bu süreçte çiftçinin yanı sıra tüketici yaşayacak. Aracı kurumlar, özellikle özelleşen fabrikaların bu süreçte çok getirileri artarken hem üretici hem de tüketici sıkıntısı devam edecek. Burada doğru tercih bu 10 fabrikanın özelleşmemesiydi. Kamu en azından bu konuda çiftçiye destek oluyordu. Bakınız, kota cezaları var. Sözleşmeli tarımdır şeker pancarı. Çiftçi şimdi taahhütte bulunacak. Fabrikaya diyecek ki ben şu kadar alanda şu kadar pancar üretip sana vereceğim. Veremezse %10 eksiğinden itibaren kota cezası uygulanır. Ama özel fabrikalar bunu %5'e çekti. Özel fabrika şartlarında pancar ekiciliği zorlaştı. Niye? Kendisi belirliyor ne zaman sökülecek, ne zaman alınacak. Daha önce kantar diye ifade edilen pancarın alınıp bir yerde devlet tarafından, kamu tarafından stoklandığı yerler vardı. Şimdi öyle yapmıyor. Fabrika diyor ki ben sana şu tarihte getireceğim ürünü diyorum, o zaman getir. Bu zaman ne oluyor? Ürün kayıpları oluşuyor.
16 poların altında pancar için uygulanan, yani şeker oranına göre uygulanan fiyatta düşüklükler de oluşuyor. Fire artıyor, küspeyi pahalı alıyor. Çiftçi buradan çok fayda sağlamadığı için de tepkici oluyor. Çiftçi ile besici iç içedir. Yani şeker pancarını eken bir yerde hayvancılık da yapıyor. O gittiği zaman şeker pancarını fabrikaya verdi mi oradan da küspe alıp hayvanına yedirip onu besliyor. Bu döngü de kırıldı.
Hepsi aslında bir zincir, hepsi birbirine bağlı bir zincirin halkası gibi. Siz diyorsunuz ki girdi maliyetlerinin düşürülmesi gerekiyor. Peki girdi maliyetlerinin düşürülmesi için iktidarın, hükümetin hangi adımları atması gerekiyor üreticinin tarlasına ekebilmesi için?
Kesinlikle. Yalnızca şeker pancarında değil, tüm girdilerde ciddi artışlar var. Örneğin taban gübresi olarak DAP gübre 2140 liradan 11.400 lira şu anda çıktı. 14.000 liraydı ürün ekilirken. 15.000'e erişmişti. Çiftçi Ekim'de buğdayına, arpasına taban gübre atamadı. Şimdi onlara üst gübre atacak. Üst gübrede önerimiz bizim ya fiyatlar geriye çekilmeli ya da kırsalda özellikle küçük aile tipi işletmeler dediğimiz geliri daha sınırlı olan çiftçilere acilen ücretsiz gübre dağıtılarak rekolte ve verim kaybı önlenmeli. Buğday, arpa bizim ülkemizde önemli stratejik ürün. Hububatta, bakliyatta, ayçiçek, hamyanda, pirinçte, soyada, mısırda dışa bağımlılığımız arttı. Önemli ölçüde yurt dışından ürün almak durumunda kalmaya başladık. Yurt dışı fiyatları yurt içinden pahalı. Öyle olunca bizim çiftçimize doğrudan destekler verilmeli. Şu anda iktidar destek verdiğini söylüyor. Verdiği destek gelen zamı bir kere de alıp götürüyor. Yani bir mazot desteği diyor. Mazot zammına bir ayda gelen zam mazot desteğini alıp götürüyor. Bir yılı düşünün. Sürekli de mazota zam geliyor. Çiftçi biliyorsunuz mazotla doğrudan bağlı. Ayrıca gübre fiyatlarında inanılmaz artış oldu. Onun sonucunda da çiftçi taban gübreyi atamadı ama üst gübre için destek bekliyor. Tohumda benzer durum var, ilaçta var. Bakınız bir süne zararlısı diye bir buğdaya zarar veren haşere var. Bu daha önce devlet mücadele ediyordu. Şimdi bunu üreticiye bıraktılar. Onun ilacı dahi ek bir külfet. Tarla kirası var. Traktörü, ekipmanların tamiri, bakımı, bunların gideri var. İşçilik var. Yani yalnızca biz temel girdi olarak gübreyi, ilacı, tohumu, sulama suyu, elektrik parasını ve mazotu söylüyoruz ama bunun yanında örneğin kendi işçiliğini hiçbir çiftçi hemen hemen katmaz. Tarlasında çalıştıracağı işçinin yövmiyesi var.
Artışa tarla kirası var. Çoğu kiralayarak tarlayı ekiyor. Ve tarla kiralayanlar desteklerden doğrudan yararlanamıyor. Çünkü mevzuata göre tarlanın sahibi kimse destek de ona veriliyor. Ama destekler devede kulak olunca da bir faydasını da ne tarlayı kiralayan görüyor ne üreten görüyor. Tamamıyla Türkiye ithalatçı kafadan hızla uzaklaşıp kendi kendine yeten bir ülke konumuna kendini getirmeden bu sorunlar devam eder. 20 yıldır Adalet Kalkınma Partisi'nin uyguladığı yanlış tarım politikaları pandemi ve kuraklıkla açığa çıktı. Gözler önüne serildi. Önlemler alınıp doğru işler yapılması lazım. Çiftçi mutlak surette desteklenmeli. Bakınız Ezgi Hanım, tarım giydiren ve doyuran bir sektördür. Eğer tarımda geriye düşerseniz ülke olarak sıkıntılar yaşar, gıda güvenilirliği açısından da ileriki aşamada oluşabilecek sorunlarla karşılaşır. Sürekli çağrı yapıyoruz. Gıdayı önemseyin. Sözde değil. Yani bu gıda ulaşımla ilgili, akaryakıtla ilgili, depolamayla ilgili, pazarlamayla ilgili, aracısız satış yöntemleriyle ilgili, sözleşmeli tarımla ilgili, su sorunuyla doğrudan ilgili, kuraklıkla ilgili bütününe bakarak bir planlama yapılmalı ve öngörülebilir bir biçimde tarımın geleceğe doğru kurgulanmalı. Çiftçiye kredi faizlerinin mutlak surette silinmesi gerekiyor ve çiftçinin çiftçi refahını artıracak, mutluluğa erecek biçimde sahiplenilmesi şart. Şu anda çiftçi mutlu değil. Bakan çiftçi mutlu diye geziyor ama çiftçi mutlu değil çünkü üreten ürettiğinden para kazanmıyor. Bakınız 2022 yılında Mart ayının sonlarında fideler oluşup domatesin ve diğer bostan ürünlerinin fidelenmeyle dikimi sağlanacak. Şu anda bir önceki yıla göre %100 fidenin fiyat artışı var. Bu neye yansıyacak? Tükettiğiniz sebzeye, ürüne yansıyacak. Öyle olunca görünen o ki fide fiyatlarındaki artış da ürünün, hani yaz aylarında ürün fiyatı düşer diye bakanın bir açıklaması var ya, o da gerçekçi olmayacak. Çünkü eğer fidede %100 artış varsa o ürünün üretiminde de %100 artış olacağı görülüyor. Türkiye'de enflasyon yüzde kaç açıklandı? %36. Peki şeker pancarının 420 lira olan ton fiyatı kaç liraya çıkarıldı? 800 liraya. Demek ki Türkiye'de ciddi bir enflasyon, ciddi bir tarımda tıkanma, ciddi bir sorun var. Bu sorunu iktidar gördü ki bu noktada fiyatı buraya çekti. Yetmez ama geçmiş yıla baktığımız zaman, yani 2020-2021 Sürecine baktığımız zaman çiftçiye o gün %36 verilen zamla büyük zarara uğramıştı. Bu zararı daha kısmi ve düşük. En azından eğer gübrede fiyatlar geriye gelirse bu noktada Mart ayında ekeceği için belki fiyat başa baş noktasında çiftçiyi çok boğmaz. Ama geçen yıl boğduğu için ekmeyeceğiz dedi. Ve bugüne kadar şeker pancarında ilk defa taban fiyat daha toprağa ürün girmeden ekildi. İktidar bir şeyleri görüyor. Çiftçiyi. Ha bunun yanında besicinin yaşadığı dram da var. Ahırlar boşalıyor, hayvanlar kesime gidiyor. Çünkü yem fiyatları o kadar arttı ki besiciliğin cazibesi kalmadı. Süt inekçiliğin keza öyle. Bunları biz günlerdir, aylardır sık sık dile getirdik. Söyledik. Nihayet bıçak kemiğe dayandı. Çiftçi ekmeyeceğim dedi. O zaman akılları başlarına kısmi olarak geldi. Ama yetmez. Yapılacak iş çiftçinin girdi maliyetlerini bir an önce durdurmaktır.
Hı hı.
Çünkü bugün traktör tarlada bozulmadan bakıma götüremiyor çiftçi. Yani çiftçinin yalnızca girdisini oluşturan tohumu, gübresi, ilacı, sulama suyu, elektrik faturası, mazotu diyoruz da o traktörün de bakımı lazım.
Evet, çiftçinin
Onun gibi biçer diyor.
dile getirdiği sorunların birçok dışında aslında bizim görmediğimiz ama çiftçinin yaşadığı birçok sorunda yaşıyor çiftçi. Şimdi enflasyon son 19 yılın zirvesinde Sayın Gürer ve tarihi bir rekora ulaşan gıda fiyatları da tabii ki TÜİK rakamlarına göre tartışmalı çünkü rakamları 2021'de %43.8 arttı. TÜİK verilerine göre de 2021 yılında buğday üretimi %13.9, arpa üretimi de %30.7 oranında azaldı. Adana'da ve tarımın yoğun olduğu bölgelerde, özellikle Adana'da, Şanlıurfa'da çiftçiler artık buğday ve arpa yerine başka ürünler ekmeye başladı, değil mi? Yani bu aslında gıda krizi kapıda diyebilir miyiz?
O anlamda şunu belirtmek gerekir. Ülkemizde kuru tarım yapılan alanlardaki sorun daha büyük. Örneğin Adana gibi yerlerde bir dönümden alınan buğday kuru tarım yapılan yerlerde neredeyse dörtte birine düşüyor. Yani kuru tarım bölgelerinde 270 kilogram civarında bir ürün alınıyor. Onun için sulama suyunun olduğu bölgeler yine en azından ürün eldesi daha yüksek oluyor. Ama 2450 lira makarnalık buğdaya, 2250 lirada ekmeklik buğdaya geçen yıl verilmişti ve bununla Toprak Mahsulleri Ofisi gidip doğru dürüst buğday alamadı. Çünkü çiftçi ürünü oraya vermedi. Daha çok tüccara verdi. Tüccarın fiyatı daha üst düzeyde kaldı. Ama yurt dışından gidip buğday ithal ettik. Buğday ithal eden Toprak Mahsulleri Ofisi fiyat olarak yurt dışından 4750 lira, 5000 lira civarında ekmeklik buğday getirdi.
Ve dolar kuru artınca bu daha da yükselmişti. Ama son olarak bu yılda 335 bin ton buğdayı 345 dolardan getirdi. Yani yurt dışında bile şu anda 4700 lira ve nakliyeyi kattığın zaman 5000'in üzerinde bir fiyat var. Bu fiyatlarla ürün bulabiliyorsunuz. Yani Toprak Mahsulleri Ofisi'nin geçtiğimiz dönem hasat başlangıcında verdiği taban fiyat çiftçiyi mutlu eden bir taban fiyat değildi. 1750 lira arpaya taban fiyat verdiler. Sonra gittiler 2,5 milyon ton arpa ithal ettiler ve onu da 4700 liradan tonunu getirdiler. Buğdayda 20 milyon ortalama üretimimiz varken bu yıl 16 milyon ton civarına düştü. Bunun sonucu da yurt dışından ithal edilen buğday miktarımız arttı ama yurt dışından da ucuza buğday bulamadık. Bunun kısmı rejimi kapsamında işleyip yurt dışına geri sattığımızı bakan söylüyor. Ama yurt dışından 4750-5000 liradan getirilen buğday Türkiye'de sanayiciye 1700-2000 lira altında fiyatla verilip o yurt dışı satışı, un satışının önü açılmaya çalışılıyor. Geçtiğimiz yıl bir de 11,5 proteinli düşük vasıflı buğday da ithal edildi. Buğdayda sıkıntı bu yıl yine devam edecek görülüyor. Çünkü Türkiye kendi kendine yetebilir konumdan uzaklaştı. Bu yapılması gerekli olan 3,5 milyon hektar hububat ekim alanı ne yazık ki ekim dışı kaldı. Bu tüm tarım alanlarında 5 milyon hektarı bulmuş durumda. Bunları yeniden planlamak lazım. Çiftçi sayımızda ciddi azalma var. Çiftçi ürününden kazanmasa nasıl yurt dışından ürün alıp gelsin? Bakan mecliste bütçeyi açıklarken arpanın maliyetini 1850 açıkladı. Arpayı 1750 liradan taban fiyat verdi. Kırmızı mercimeğe 6230 lira ton fiyatının maliyetini açıkladı. 5000 lira taban fiyat verdi. Nohutu 4050 lira taban fiyat açıkladı. 5190 lira maliyet verdi. Yani bakanın bütçede yaptığı konuşmada 2021 yılında bu ürünlerin maliyetinin altında taban fiyat verdiğini itiraf etmiş oldu. Olması gereken Toprak Mahsulleri Ofisi çiftçiyi mutlu edecek taban fiyat verip piyasadan çiftçiden ürün alabilmeli. Yani bugün Toprak Mahsulleri Ofisi bu ülkede yalnızca ithalatçı bir anlayışla mevcut. Kara gün dostu Temo derken çiftçi için, şimdi ithal çiftçi için dost görevi görüyor ve ithal getirilen buğday, arpa Türkiye'deki ürüne yani çiftçiye verilen taban fiyatının iki katı. O zaman bunu doğru hesaplamak lazım. Bir de kalkıp diyorlar ki konjonktüre göre biz hasat döneminde verdiğimiz fiyat iyiydi. Hasat bitti, 4 ay sonra fiyat buna çıktı. Öngörü olarak göremiyor musunuz? Yani çiftçi piyasadaki oluşan fiyatın altında bir taban fiyata niye ürününü versin?
Keza mercimek de öyle, nohut da öyle, fasulye de öyle.
Ya da fiyatın artırılması sonradan çok zor bir şey mi?
İthal ürünler
Yeniden güncellenmesi Sayın Gürer?
işte şart, o da yapılmalıydı. Örneğin pancarda geçen yıl 420 liradan pancarın tonunu aldılar. Bunun fiyatına çiftçiye destek olarak 200 lira ek destek verilebilirdi. Keza buğdayda, arpada da o yapılabilir. Çiftçiye denirdi ki ben sana 2250 lira açıkladım ama fiyat 5000 lira. Getir ben bu fiyattan ürünü alayım denebilirdi. Yapmadılar. Yapmıyorlar çünkü bakışları şu. Geçmişten kalan akıllarındaki olay bu olduğu için diyorlar ki biz gider ithal ürün getiririz, Türkiye piyasasını dengeleriz. Onun için de hani olayı çok derinliğine değerlendirmiyorlardı. Ama yurt dışına bir gittiler, baktılar ki her ülke kendi kendine yetebilir duruma gelmeye çalışıyor. Ya biz bu Rusya'ya buğday veren ülkeyken Rusya'nın en büyük buğday arpa alıcısı ülke durumuna geldik. Neredeyse arpa buğday aldığımız 8 milyona yakın Rusya'dan bir yıl içinde buğday arpa toplamı ürün alıyor. Biz kendimiz Rusya'ya satarken Rusya'dan alır duruma geldik. Düşünün, yurt dışında ülkeler arası sorunlar geliştiği anda Türkiye'nin ürüne erişmede sorun olacak. Bitkisel ham yağ bugün 40 liraydı 2020 yılında 5 litrelik teneke bitkisel ayçiçek yağı. Bugün geldi 130 lira, 140 lira. Niye? Çünkü Rusya gümrüğünü artırdı. Fiyat değişkeniyle %30 geçen bir yıl öncesinde Kasım ayında zam yaptı. Gümrüğünü artırıp o fiyat artışı Türkiye'ye aynen yansıdı. Türkiye ayçiçeğinde de bitkisel hamyanda da dışa bağımlı. Öyle olunca sıkıntı katlıyor. Yani bugün mercimeğin tohumunu biz Kanada'ya vermişken gidip şimdi Kanada'nın mercimeğine muhtaç kalıyorsak burada 20 yıllık Adalet Kalkınma Partisi'nin tarım politikalarının bütünündeki sakatlık ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bütünü görmemiz lazım. Güncel ve günlük değerlendirmelerle olaya bakarsak sorun çözülmez. Tarımda bir planlama yok, öngörü yok. En son tarım sayımı 2001 yılında yapılmış. Bakanlığa sordum, diyorlar ki bu TÜİK'in görevi. Yani Türkiye'de veriler de sağlıklı değil. Örneğin ne kadar inek var, ne kadar koyun var, ne kadar arazi varlığı ortada. Bunların hepsi tarım sayımıyla yenilenmesi ve güncellenmesi lazım. Farklı kaynaklarda farklı verilere rastlayabiliyorsunuz. Türkiye bu açıdan da sorun yaşıyor. Bakınız görüntüdeki küspeyi koyun yerken oradaki besici dedi ki bu altın değerinde küspe, hayvan dedi bunu bulamadığı için küspeyi biraz sonra bütün hayvanlar da gelecekler oraya. Onlar ne kadar iştahla yiyor dedi. İleride bizim de yaşayacağımız sorunlardan biri gün gelecek çocuklara şeker diye şekeri tarif edeceğiz. 20 yıla kadar böyle giderse şeker pancarından elde edilmiş şeker de kalmaz dedi. Yine bir çiftçi dedi ki ben şeker fabrikasına gittiğim zaman malımı teslim ederdim.
Ondan sonra parayı almaya gittiğimde parayı alırdım. Bankaya şimdi gittim alışverişe giderdim. Çocuklarıma, aileme bir şeyler alırdım. Şimdi parayı alıyorum, doğru bankaya gidiyorum, borcumu kapatayım diye. O zaman niye bu işi yapıyorum dedim.
Evet, çözülmeyen her sorun hem üreticiyi hem de vatandaşı ciddi anlamda mağdur ediyor.
Yani
Sizin söylediğiniz gibi girdi maliyetlerinin düşürülmesi gerek. İktidar kanadından bu zamana kadar net de bir tarım politikası yapılmadığı için çiftçi de üretici de ciddi anlamda mağdur oldu. Sayın Gürer, çok teşekkür ederiz Ana Haber'e değerli katkılarınız için.
Ben de sizlere teşekkür ederim zaman ayırdığınız için. İyi yayınlar.
Çok sağ olun. CHP Niğde Milletvekili Ömer Fethi Gürer yayın konuğumuzdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan dün pancar alım fiyatlarını açıklamıştı. Hem pancar özelinde hem de genel olarak tarımda yaşanan sorunları Sayın Gürer bizler için değerlendirdi. Devam ediyoruz şimdi.